Birinci soruda düzgün sekizgenin tüm kenarları eşittir. Her kenarına eşlik yapıyorum. Bir dış açısı, bu açı 360 bölü m formülüyle bulunur. 360'ı 8'e bölersek bu dış açı 45 derecedir. 180'e tamamlarsak 45'i burası 135 derece bulunur. Her iç açısı 135 derecedir. Bizden bir dış açısının bir iç açısına oranı soruluyor. Yani 45 bölü 135 soruluyor. Sadeleştirirsek 1 bölü 3 bulunur. E şıkkı. İkinci soruda düzgün sekizgenin tüm kenarları eşittir. Her kenarına eşlik yapıyorum. Düzgün beşgenin de tüm kenarları eşittir. Ortak kenarları var. Düzgün beşgenin bir iç açısı 108 derece. 135'ten 108'i çıkartacak olursak 27 bulunur. Burası 27 derecedir. Burada ikizkenar üçgenler oluştu. Bunlar eşittir. 180'den 27'yi çıkartıp 2'ye böleceğim. 180'den 27 çıkarsa 153 bulunur. 2'ye de bölersek 76,5 bulunur. Yani şu açı 76,5. Bu açı da 76,5. Düzgün sekizgende C açısı 135 derecedir. 135'ten 76,5 çıkartılırsa, bu çıkartma işlemi yapılacak olursa burada 5 kalır. Burada 8, burada da 5 kalır. 58,5 bulunur. D şıkkı. Üçüncü soruda düzgün sekizgenin tüm kenarları eşittir. Her kenarına eşitlik yapıyorum. Karenin de tüm kenarları eşittir. Karede H açısı 90 derecedir. 135'e tamamlarsak burası 45 derece bulunur. Bakın burada ikizkenar üçgen oluştu. Bu açılar eşittir. 180'den 45'i çıkartırsak 135 bulunur. 2'ye de bölersek bunu 67,5 bulunur. Yani bu açılar 67,5'tur.
Sekizgenin C açısı arkadaşlar 135 derecedir. 135'ten 67,5'u çıkartacak olursak ondan 5 çıktı, 5 kaldı. Burada 7 kaldı. Burada da 6 kaldı. 67,5 bulunur. D şıkkı. Dördüncü soruda düzgün sekizgenin tüm kenarları eşittir. Her kenarı kök 2'dir. Bakın burada ikizkenar yamuk oluştu. H açısı 135 derece. Burası 45 derece bulunur. O zaman burası da 90 derecedir. Aynı şekilde burası da 90 derecedir. Buraya 45 derece kalır. 135'e tamamladım. Burası da 90 derecedir. 45-45 üçgeni oluştu burada. İkizkenar dik üçgende buralar 1 1 bulunur. Cevap A şıkkı. Beşinci soruda düzgün sekizgenin bir iç açısı 135 derecedir. F ve G açıları 135 derece. İkizkenar yamuk oluştu burada. Buralar 45'er derecedir. 180'e tamamladım. Bu 45 135'e tamamlarsak buraya 90 derece kalır. Bakın burada 5, 12, 13 üçgeni oluştu arada. O zaman her kenarı 5'tir. Çevre 8 çarpı 5'ten 40 bulunur. C şıkkı. Altıncı soruda düzgün sekizgenin tüm kenarları eşittir. Şu köşeler 90'ar derecedir. Buralar 45 45 bulunur. C'den dik indirecek olursak burada 45 45 üçgeni oluştu. Buralar kök 2 kök 2'dir. 45 45 üçgenine göre B'den de dik indiriyorum. Burada da 45 45 90 üçgeni oluşur. Burası 90 derecedir. Buralar da kök 2 kök 2'dir. Bu uzunluk da dikdörtgenden 2'dir. Ortadaki dikdörtgenin uzun kenarı 2 artı 2 kök 2 bulundu. Alanı da arkadaşlar 2 çarpı 2 artı 2 kök 2'den 2'yi dağıtacak olursak 4 artı 4 kök 2 bulunur. 4 parantezine dalacak olursak 1 artı kök 2 bulunur. D şıkkı.